Rindo Mobilya'dan herkese merhaba. En çok sorduğunuz Rüya Yatak Odası mağazamızda sergide. Yatak odasının içeriğinde altı kapılı dolabımız, başlığımız, bazalı karyolamız ve çok şık bir şifonyerimiz mevcut. Şifonyerin bu kısmında aksesuarlarınızı ve takılarınızı muhafaza edeceğiniz çok güzel bir yerimiz mevcut. Tamamıyla tasarım ürünü. Başlıklarımızda ışıklarımız mevcut. Aynı zamanda USB telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Dolabımızın içinde ise şu şekilde göstereyim. Gizli bir kasamız mevcut. Kaldırdığınız zaman bu şekilde kullanabiliyorsunuz ürünü. Rüya Yatak Odası'nı canlı görmek için siz değerli müşterilerimizi Rindo Home Mobilya mağazamıza bekleriz.